Arkadaşlar selam. Bugün Kadıköy'deyim. Atışlara başladım. Biraz erken saat tabii de. Boş vaktim vardı. Takılmak istedim. Burada biraz deneyeceğim. Dip yapısı kumluk. Mırmır olabilir. İspari olabilir. Deneyeceğim bakalım. Havanın biraz kararmasını bekliyorum. Takım olarak zaten açıklama kısmında belirtiyorum ama yine de söylemek istedim. Kamışım Savage Gear 057 atarlı CCS modeli. Makinam Okuma Alaris 20. Kullandığım ip de Toray 02P. 0.12'de lider kullanıyorum. Şu an 0.70 jiket taktım. Masfallı. Mafsallı. Deniyorum bakalım. Vapurlar coştu. Sabah burada kocaman bir kaya levreği gördüm arkadaşlar. Kanalda paylaştım. Eğer takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Hem de görmüş olursunuz. Denemeye devam ediyorum. Bir av yapalım dedim. Saat 12. Daha önce birçok kez video çekmeye çalıştım. Ama video koyacak kadar güzel balık yakalayamadım. Balık seyrek arkadaşlar bu aralar. Değmiyor yani video yapmaya. Bakalım size birkaç görüntü gösterebilecek miyim?
Hop aldım. Gel bakalım. Çok geç saatte başlıyor balık. Yaklaşık bir saattir atış yapıyorum. Balık yok arkadaşlar. Saat 12 oldu, daha yeni başladı. Hep belirttiğim gibi balık geç saatte başlıyor. Şimdi yavaş yavaş boylar da irileşecek. İlerleyen saatlerde. Ne kadar dururum bilmiyorum ama bir saat daha buradayım. Aşağı yukarı. Kamışım Savage Gear CCS 05 7 gram atarlı. Makinam Okuma Alaris 20. İpim Toray 02P. Liderim 12. Bakalım deniyoruz. Bazen insanın modu düşük oluyor. Video çekmek pek içinden gelmiyor insanın. Ama uzun zaman oldu. Dedim bugün bir av yapayım. Deneyeyim. Geçen hafta 3-4 gün üst üste çıktım. Sürekli mırmır denedim arkadaşlar. Yani çok küçük olduğu için paylaşmaya bile değmezdi yani. Bu sene aşırı mırmır var. Palamut da başladı yavaş yavaş, artık millet tutuyor. Boy limit demeden. Biraz derin bir yer burası. Yaklaşık 3 metre var. Şöyle kamerayı bir daha ayarlayalım. Seyrek. Her atış balık gelse süper olacak da. Balık bir de belli olmuyor arkadaşlar. Biraz sonra bir başlar, arka arkaya almaya başlarsınız. Ne kadar şu anda seyrek olsa da.
Bıraktı. Hop, aldık, bıraktı. Biz onunla oynayacağımız, o bizle oynuyor.
Bazı arkadaşlar sormuş, mırmır için hangi aksiyonu veriyorsun? İstavrit için hangi aksiyon? Arkadaşlar mırmır dipte yaşar. Yani dipte avlanır daha doğrusu. Kumu eşeler, çıkan kurtları yer. O yüzden jiketi dibe kadar indiriyoruz. Tık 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 yukarı aksiyon bekliyoruz arkadaşlar. Tık tık tık. Bu şekilde. Böyle istavrit de gelir. Hem mırmırı oynamış olursunuz hem istavrite. Genelde istavrit düz sarımı sever. Belli olmuyor tabii ama en çok avlandığı stil o stil. Yani düz sarımlarla. Şu şekil bak deniyorum. Mırmır dibi bulduktan sonra yukarı tık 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 2-3 kere yukarı aksiyon.